24. Altın Güvercin Beste Yarışması'nın diğerlerinden ne farkı var derseniz, bizler adına en önemli farkı bugün tarihe düşeceğimiz bir not, yani bu belgesel. Biz de geçmişe bir saygı duruşu, geleceğe de bir not düşmek istedik. Onun için de bu belgeseli yapmaya karar verdik.
2013'te ara verildikten sonra sizin vizyonunuz sayesinde ve çabalarınızla tekrar hayata geçiyor. Bu çok önemli bir konu. Çünkü sizin vizyonunuz Kuşadası'nı bir belde olmaktan, bir ilçe olmaktan çok daha ilerilere taşıyan bir vizyon. Bunu aramızdaki konuşmalardan, sizle, Levent Bey'le konuşmalarımızdan çok iyi biliyorum buradaki vizyonunuzu. Bu vizyon uyarınca siz Kuşadası'nı bir kültür sanat kenti haline getirmek istiyorsunuz.
Yol yapmak, kaldırım yapmak, sosyal donatı alanı yapmak, bunlar bir belediye başkanının zaten olağan görevleri, yapmazsa olmaz. Kentler kaldırımıyla, yoluyla anılmaz. Kentler yaptığı kültürel etkinlikle, sanatsal abidelerle anılır. Her kenti bugün Avrupa'da, Amerika'da, diğer tüm kıtalarda sanat abideleriyle, kültür faaliyetleriyle anarsınız. O nedenle biz istiyoruz ki Kuşadası, biraz önce Suat Üstadıma söyledim, Kuşadası kültür ve sanatın müzik dalıyla anılsın istiyoruz. Çünkü Altın Güvercin gibi geçmişten bugüne doğal olarak kendine yatırım yapmış ve halen Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması olma özelliğini koruyan önemli bir yarışma var. Bu belgeseli çok önemsedik. Çünkü belgeseller bir ansiklopedi gibi. Yani tarihe bir not düşüyorsunuz, bir yerde duruyor. İstediğiniz zaman dönüp her şeyini görüyorsunuz, izliyorsunuz ve hiç kaybolmuyor. O yüzden öyle tahmin ediyorum ki Levent Başkanım bunu her yıl güncelleyerek, her yıl 24, 25, 26 böyle giderek her yıl güncelleyerek Altın Güvercin belgeselini geliştireceğiz. Belki İSTV'de, belki Netflix'te de paylaşarak herkesin izlemesini sağlayacağız diye düşünüyorum.
Müzik çok kolay ifade edilebilir. Uluslararası dili olan, dünya insanlığının ortak dili olan bir araç, kültür sanat aracı. Ve istedik ki Altın Güvercin bu kadar bilinen, 80'li yıllardan bu yana yapılan bu yarışma, herkesçe bilinen, birçok kesimce bilinen bu yarışmanın artık geleceğe de taşınabileceğini, hatta uluslararası bir beste yarışmasına dönüşebileceğini hayal ettik, hayal ediyoruz.
Burası Kuşadası Stadı sevgili seyirciler ve hafif müziğimizin sesi buradan her yana dalga dalga yayılıyor.
1986 yılında başlayan Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması Altın Güvercin, Kuşadası'na ve Türkiye'ye çok şey katar. Yarışmanın şehre, şehrin yarışmaya katabileceği çok şey vardır.
Beste yarışması başladı.
Altın Güvercin harika bir isim. Peki bu güzel ismi kim buldu merak ediyorum.
Karşımızda güvercin adam pırıl pırıl parlıyordu. Halit abi oraya döndü. İsmi hazır bu işin dedi. Altın Güvercin olsun dedi.
Halit abi adını koydu Kuşadası Altın Güvercin Müzik Yarışması diye.